Şimdi kulaklıkla kaynaklı bir problem olabilir ya da bazen böyle bir problem yaşıyoruz. Daha önce de yaşamıştık arkadaşlar. Ay bu ne, gel git gel git gel git devamlı. Neyse, kaydederken bu bilgiler eksik olacak. O yüzden ben belki küçük sonunda hatırlatma yapabilirim arkadaşlar. Yayınımız kesildiği için aslında girişte birazcık böyle dişilikle alakalı bazı tüyolar verdim. Bunlar makyaj tüyoları ve bazı işte cildi güzel gösteren, parlak gösteren ya da karşı taraftan daha cazibeli bulunmanızı sağlayan tüyolardan verdim. İnşallah artık sesim gelmiştir. Kolajen linkini vereceğim. İnşallah artık bir daha kesilmez diye çok şey. Saçıma hep söylediğim gibi ben kendim bakım yapıyorum ya. Mayonezli bir bakım yapıyorum. Yağları karıştırıyorum. Biyotin hepsini kullanıyorum. O kendim yağ karışımından yapıyorum. Hem çok hızlı uzatıyor. İçine melanin de koyuyoruz. Böylelikle aslında beyazlama geciktirici de var içinde. Yeni üründe de bu olacak. Yani düzenli kullandığınızda, o yüzden yeni çıkardığım saç bakım ürününü diplerinize de sürün. O zaman uzun kullanımda beyazlarınızın geciktiğini, yani kaç yaşında insanların çok gençken de beyazları çıkabiliyor. Beyazlarınızın geciktiğini, sonrasında kendi doğal renginde çıktığını göreceksiniz. Bunu çıkarttığım zaman kullanırsınız. Herhalde sesim iyi geliyor şimdi. Makyajla ilgili bazı tüyolar verdim. Nasıl giyinmeniz gerektiğiyle, dişiliği nasıl arttırdığıyla ilgili tüyolar verdim. Bunlar neydi? Çok kısaca tekrar hatırlıyorum. Göz kapağına süreceğiniz şeftali tonları, yanaklara kullanacağınız şeftali tonları, kirpikleri uzun göstermek, aynı zamanda gözleri büyük gösterecek alta far çekmek, hafif pembe, koyu pembe dudaklar, uzun saçlar, çok açık giyinmemek. Onun dışında tırnaklarda kullanacağınız koyu bordo, kırmızı ve mesela French ojeler, bunlar insanı daha dişi gösteren, daha cazibeli gösteren, aslında daha doğurgan gösteren ve sağlıklı gösteren bazı şeyler. Saçı mesela uzun kullanmak, saçların parlak olması, yüze parlaklıklar katıyor olmak, aynı zamanda kaşın altında parlaklık olması ve dişlerinizin beyaz olması, insanı sağlıklı gösteren, kadını sağlık gösteren şeyler. Tabii bunların hepsini geçtiğimizde bunu zaten kendiniz için yapın. Bakın bu söylediğim şeyi gerçekten kendinizi iyi hissetmek. Bugün anlatacağım her şeyi önce kendinizi iyi hissetmek, dişi hissetmek için yapın. Yağlarla ilgili çok detaylı bilgi vereceğim bugün. Onları da hangisi sizin ihtiyacınız varsa ona göre kullanabilirsiniz.
O yüzden şimdi dişilik ve zarafet aslında önce özgüvenli durmakla başlıyor. Bir kadın kendine güvenirse, kendinin güzel olduğuna inanırsa ve her gün bunu kendine bir şekilde hatırlatırsa o zaman kişinin özgüven ve özdeğer duygusu yükseliyor. Yani şunu unutmayın. İnanmadığınız hiçbir şeyi karşı tarafa inandıramazsınız. O yüzden akıllı olduğunuza, zeki olduğunuza, güzel olduğunuza, kadın da erkek de olsanız önce siz inanacaksınız. Buna siz inanmazsanız başkasının inanmasının imkanı yok. Ve her sabah bunu kendinize hatırlatacaksınız. Ama hatırlatırken ilişkiler insanın hayatının bir boyutundayken kişi, her insan, özellikle kadınlara bunu daha çok söylüyorum. Çünkü kadınlara şöyle bir misyon yükleniyor. İşte evin annesi çocuklara bakar, işte evinde daha çok vakit geçirir. Bu tabii ki böyle ama her kadın mutlaka kendi alanına sahip çıkmalı. Narsistlerle başa çıkmak istiyorsanız, hayatınızda sizi aşağı çeken insanların sizi etkilememesini istiyorsanız, kendinizi daha değerli görmek istiyorsanız mutlaka kendinizi mutlu hissettiğiniz bir alanınız olacak. Alın işte palet alın, işte şey alın, tablo yapın, atıyorum boyama yapın, kitap okuyun, tarih okuyun, coğrafya okuyun, kendinizi bir alanda geliştirin. Okuyun, farklı farklı alanları kendinize katın ve o zaman kendinize inancınız o kadar katlanıyor ki bu çok önemli bir şey. Onun dışında kendinizi insanlara ve hayatınıza kattığınız kişilere çok anlatmayacaksınız arkadaşlar. Bu çok önemli. Çok konuşuyor olmak kişiyi daha özgüvensiz gösteriyor. Siz çok konuşmaktan daha öte ne yapacaksınız? Karşı tarafa soru soracaksınız. Bir insanla birlikte olduğunuzda da, ilişkinin içinde de daha çok kendinizi anlatmaktan çok soru soran kişi olmaya bakın. Herkese, hayatınızdaki herkese oradayım ben hep demek istemiyorsanız, onların aklında ben ne yaparsam yapayım oradayım diye düşünmesinler istiyorsanız yapmanız gereken en önemli şey şu arkadaşlar. Karışık sinyal verin. Kimseye istikrarlı sinyal vermeyin. Her gün arıyorsunuz. Her gün nerede olduğunuz belli. Her gün işte ne denir ona? Onun isteklerini yapıyorsunuz. Evli bile olsanız ara sıra dengesizlikleriniz olsun. Dengesizlik derken kimseye kötü davranmaktan bahsetmiyorum. Ya acaba bugün buna ne oldu dedirtin, merak ettirtin. Ya bugün bir farklı davranıyor dedirtin. Bunu ilişkilerinin hepsinde yapmaya çalışacaksınız. Nedir? Acaba bu kadın bugün birazcık bana soğuk davrandı. İnsanların sizin hakkınızda düşünmesini istiyorsanız arkadaşlar, yapmanız gereken şey Ara sıra farklı davranıyor olmak. Her ilişkinizde birazdan yatırım yapılan kadın olmaktan bahsedeceğim ama ilişkinizin ilk başında evlilikte adam diyor ki benim karım dırdırcı. Benim karım günde beni 10 kez arıyor. Bazen aramayın. Desin ki ya bu kadın hep beni arardı, bugün niye aramadı? Birinin sizin hakkınızda sizi düşünmesini sağlarsanız eğer arkadaşlar, o zaman size aşık olmasını ve size yoğun duygu hissetmesini sağlarsınız. Birine çok istikrarlı ilgi, bakın çok istikrarlı diyorum. Çok istikrarlı ilgi, çok istikrarlı sevgi verirseniz hiç esneklik olmazsa o monotonlaşır ve her zaman verdiğiniz şeyin değeri azalır. Sevgi, ilgi, cinsellikte yoğun tatmin, ne olursa olsun. Tamam, ben hep diyorum ki hani cinsellikte tatmin edin, sevgi gösterin, tatlı olun ama bazen ya bu kadına ne oldu dedirtin ya da bu adama ne oldu dedirtin. Bunlar çok önemli arkadaşlar. Bu gelgitler özellikle dişiliğin fıtratında çok vardır. Hani hep kadına dişilik nazlılıktır ya. Ya bana diyorlar ki işte diyorsunuz, şurada bazılarını engelliyorum. Arkadaşlar bir şeyi çok şey yaptım. Bir tane yorum üzerine bunu söyleyeceğim. Diyor ki kelin ilacı olsa kafasına mı sürer? Ne? Hani ben ayrıldım ya çok geçmişte biliyorsunuz. O zaman daha psikoloji bile okumamıştım. Ama psikoloji okusam dahi, bakın ben psikoloji okudum. Evlenebilirim, yine de ayrılabilirim. Şimdi bir insanın her şeyin doğru yolunu biliyor ve insanlara sunuyor olması onun hiçbir hayatta vazgeçemediği ya da farklı şeyler yapamayacağı anlamına gelmez. Ki ben karşınıza her şeyi doğru yapsanız bile doğru olmayan insanlar çıkabilir. Vazgeçebiliyorsanız da başarılısınız diyorum. O yüzden sanki boşanmayı bir başarısızlık gibi görmek bana göre, yani kötü bir hayat yaşıyor gibi mi gözüküyorum? Hiç hedeflerine ulaşmamış bir insan gibi mi gözüküyorum? Bir insanın tek başarısı evlenmek midir? Ya da o evliliği sürdürmek midir? Bununla ilgili düşünmenizi istiyorum. Ben zaten bir şey iyi gitmiyorsa ayrılın diyorum. Zaten ben bu mesleği okumadan önce evlenmişim, çok küçük yaşta şey yapmışım. Ha diyorum yine evlenip ayrılabilirim. Bu benim o konuyla ilgili yetersiz bilgim olduğunu göstermez. Bir onkolog da, bir kanser doktoru da kanser olabilir. Yeterince tedaviyle iyileşemeyebilir. Ya da bir kadın doğumcu erkek olabilir. O anlamaz mı diyeceğiz bundan. O yüzden Burada bir insanın hayat başarısını ölçeceğiniz şey o kişinin nasıl mutlu olduğu ve nerede olduğuyla ölçülür arkadaşlar. Ve kimse için de şunu diyorum. Boşanmayı başarısızlık olarak kimse görmesin. Bazen güzel bir vazgeçiş bir ilişkiyi devam ettirmekten çok daha iyi bir başarıdır arkadaşlar. Bunu da söylemiş olayım çünkü o kadar saçma ki bu artık hani yok şöyleydi senin hayatında. Bırakın benim hayatımı, siz benim dinlediklerimi bir uygulayın, değişenleri bir görün. Şimdi karışık sinyal göndereceğiz. Hiçbir zaman sabit sinyal göndermiyorsunuz arkadaşlar. Onun dışında da mesela mutluluk veren insan olmanız gerekiyor. Eğer karşınızdaki insana mutluluk vermiyorsanız o kişinin sizi düşünmesine ihtimal yok. Yani şu, mesela dedim ya demin karışık sinyal verin. O karışık sinyallerin içinde hiç böyle sevgi dolu olmadıysanız, iyi hissettirmediyseniz o kendinizi geri çok çektiğiniz zaman o geri çekmeyi anlayamaz. O yüzden bir insanı iyi hissettirmeden bedel ödetemezsiniz yanlış yaptığı zaman. Onun için hep diyorum ki bedel ödetebilmek için de karşı taraf, hani bedellerden çok bahsediyorum ya, istemediğiniz bir şey yaptığında, aradığınızda açmadığında, eve geç geldiğinde bu işin bazı bedelleri olsun. Ama bedelleri olabilmesi için de ne yapacaksınız? Önce güzel bir dünya yaratacaksınız. İlk çıkıyorsanız ilk birlikteliğinizde 42 gün tavır, trip, kıskanmak yok. Evliyseniz, ilişkiniz uzun süreliyse ve sonradan beni dinlediyseniz 21 gün en azından benim söylediklerimi yapın ve 21 gün hiç ses çıkartmayan ve bir şekilde sadece o ilişkiyi güzel götürmeye çalışan insan olun ki sonra bedelleri yapabilelim. Eğer bir ilişkiyi çok yıprattıysanız, hep böyle kötü tartışmaların içine düştüyseniz o süreci yok etmek için en az 21 gün o adama ya da o ilişkiye iyi hissettireceksiniz ki sonrasında bedeli yapabilelim. Eğer bedeli yapmak istiyorsanız önce bir süre iyi hissettirmeniz lazım. Onu bir şeylere alıştırmanız lazım. Bu arada unutmayın, erkeklerin geçmişteki negatif olan yaşantıları unutması kadınlara göre daha kolay. Kadınlar geçmişin negatif şeylerini unutmuyor ama bir erkeğe aranız çok kötüydü ama 21 gün güzel hissettirirseniz eğer o sizin geçmişteki negatifliği unutur, onun üzerine bedel yapabilirsiniz. Ama çok uzun zamandır tartışıyor ve hep kötü hissettiriyorsanız ona yapacağınız bedel işe yaramaz arkadaşlar. O yüzden önce iyi hissettiriyor olmanız lazım, olur mu? Bedel konusunda bu çok önemli, dişilikle ilgili de çok önemli. Güzel bir dünya yapıyorsunuz, eğlenceli insan oluyorsunuz, ortak aktiviteler dırdır etmiyoruz, böyle negatif şeyleri söylemiyoruz. Belli bir süre bunu yaptıktan sonra bedel ödetebiliriz. O güzel bir dünyayı yaratın onu.
O size bir alışsın. Zihnine şöyle girin. Aa, ben işte Esra ile atıyorum çok mutluyum. Esra ile çok güzel vakit geçiriyorum. Ondan sonra bu süreci işte bedel ve geri çekişlerini yapın. Olur mu? Bedelle ilgili de bir yayın yapacağım. Çünkü bedel de çok yanlış anlaşılıyor aslında. Ondan da yapacağız. Dişilik çok önemli bir şey. Hep dişi olmak, çok seksilik atıyorum. Ay hep böyle seksi konuşmalar, işte cinsellik içerik konuşmalar. Yani cinsellikte iyi olsun ilişkiniz diyorum ama hep buna yönelik olmak da karşı tarafı bir süre sonra sizden bıktırır. O yüzden ne hep seksi olacaksınız ne de hep masum. Dişilik, seksilik ve masumluğu dengede götürüyor olmanız lazım. Her şeyi bilirim tavırlar, her şeyi ben yaparım tavırlar, sana hiç ihtiyacım yok tavırlar karşı tarafı, erkeği sizden uzaklaştırır. Çünkü bir erkek Amerika'da da yaşasın, Türkiye'de de yaşasın, hangi modern kültürün içinde olursa olsun ona ihtiyacı olmayan kadına yoğun duygu besleyemiyor. Hep bir yerde ona ihtiyacınız var ve sizin için bir şeyleri yaptığında teşekkür eder durumunda olmanız gerekiyor. Bunu bazen özellikle biz çok güçlü kaldığımız için bu şeyde hani yaşamın içinde güçlü kalmaya çalışan kadınlar olduğumuz için birinden bir şey istemek, ihtiyaçlarımızdan bahsediyor olmak zor geliyor olabilir. Ama unutmayın, ben sadece Türkiye'de yapılmış değil, Amerika'da da yapılmış araştırmaları okuyorum. Bana hiçbir ihtiyacı olmayan kadında kendimi yeteri kadar tatmin olmuş hissetmem diyor erkekler ve çok duygusal yatırım yapmıyorlar o kadınlara. O yüzden ay yapamadım diyeceksiniz. Ya fikir alacaksınız. Ne yapacaksınız biliyor musunuz? Cimri insana geçerken de bundan bahsediyorum. Karşınızdaki insandan fikir alın. Bir şeyleri çözemeyin. Ya işte arkadaşlarım şöyle yapmış, benden önce yapmışlar. Ne yapsam acaba? Ben bir türlü bu işin içinden çıkamadım deyin. Bir şey isteyemiyorsanız fikir isteyin. Yani bir şey istemekten çok tedirgin oluyorsanız bir şeyleri çözemeyin. Onun fikrine sığının ve o size fikir verince çok teşekkür ederim. Senin sayende bu problemimi çözdüm deyin. Bakın her şey maddiyat değil. Onun aklına, zekasına ya da kas gücüne bir şeyi açamayın, ondan isteyin. İhtiyacınız olduğunu göstereceksiniz. Yavaş yavaş dikkat ettiyseniz her anlattığım yatırım yapılan kadın olmaya gidiyor. Şu an anlattığım şeyleri küçük küçük uygularsanız eğer yatırım yapılan kadın olmaya doğru gideceksiniz. Yatırım ne? Yatırımı lütfen herkes sadece para olarak düşünmesin. Bir insanın size zaman ayırması, sizi önemsemesi, sizi bir yerlere götürmesi, size yakın yerlere gelmesi, evlenince size yakın, sizin annenize yakın yerde oturmak istemesi ya da sizin için yaşamındaki bazı şeylerden fedakarlık göstermesi birer yatırımdır arkadaşlar. Hayatından ve kendi Duygusal gücünden, maddi gücünden size bir şeyler veriyorsa o kişiye aşık olmaya başlar. Yatırım yapmadığınız, emek göstermediğiniz kişiyi sevmiyoruz. Hele erkekler hiç sevmiyor, çabuk vazgeçiyor. Hiç unutmadan şu noktayı da vereceğim arkadaşlar. Şu an neden ilişkiler hemen bitiyor biliyor musunuz? Hemen geliyor adam, tanıştınız, hemen cinsellik isteğini söylüyor. Ne cesaretse ondaki. Gelecekte adam hemen cinsellik, işte şöyle yapalım mı, böyle yapalım mı? Yani bir cesaretle bunu söylüyor. Çünkü başka kişilerden bu cesareti alıyor. Ve hemen ilişki başlıyor. Sana hiç yatırım yapmadı, senin için bir şey yapmadı, seni bir yere götürmeye çalışmadı, sen nelerden hoşlanırsın dinlemedi, sana zaman ayırmak için işinden senin tarafına geçmedi, gel dedi bir de ortada buluşalım, hatta benim evime gel dedi. Bu adam sana hiçbir yatırım yapmadı ki. Seninle ilgili ne hayal kuracak? Özlemek için hiçbir hayali yok. Ya ben bunun için emek vermiştim, onun tarafına gitmiştim, öyle yapmıştım diyemiyor. İşte bu olmadığı için, yatırım yapılmadığı için ne oluyor? Adam sizden çok kolay vazgeçiyor. Sizinle ilgisi, anısı, yatırımı çok az olan insan sizden kolay vazgeçer. Ne kadar deneyiminiz, hatıranız, ona yaptığınız şey çoksa emeğinizi özlersiniz. Yaptığınız emek, verdiğiniz alın terinizden ona verdiğiniz şeyleri özlersiniz. Bakın para verirken insanlar para diyor, ay para istiyor diyor. Hayır, bakın bu değil. Bir adam nasıl para kazanıyor? Alnının teriyle emek veriyor o parayı kazanmak için. O parayla size bir şey aldığında veya o parayı sizin yemeğinizi ödediğinde o alın terini size veriyor. Bunu unutmayın. Yani para veriyor, ne işte basitlik değil. O parayı nasıl kazandı o adam? Onun için emek verdi. O emek verdiği size veriyor olması o parayı onun hayatındaki büyük bir aslında size yaptığı bir yatırım. Çünkü büyük bir emek. Yani para verirken veya parayla ilgili bir şey olduğunda bunu düşünün. O adam o parayı kazanırken gösterdiği emeği aslında size veriyor. Para. Hayır, o parayı kazanmak için bir güç sarf etti bu adam. Onun için burada bunu unutmayın ve bundan çekinmeyin. Şimdi cimri erkek gelmişken cimri erkeğe. Şimdi her cimriliğin bir nedeni vardır. Karşınızdaki kişi, eşiniz, partneriniz niye cimri? Ya da ne bileyim patronun niye cimri? Bir cimriliğin bir sebebi var değil mi arkadaşlar? Ailesi mi çok fakirdi? Çok mu fakirlikten geldi? İşte çok mu kıtlık psikolojisine yetişti? Ya da aile üyelerinden birinin durumu ya biri çok mu cimri? Mesela aileden de biri cimri olursa insan çok cimri olabilir. Önce bunu anlayacaksınız. Mesela Hep ona telkinlerde bulunacaksınız. Ya geçmişte çok zor para kazanmışsın, çok kıtlık çekmişsin ama şimdi iyi kazanıyorsun. Allah'tan şimdi çok iyi para kazanıyorsun diyerekten bir şeyler anlatacaksınız. Yani diyeceksiniz ki ona verdiğiniz telkin şu. Şimdi neyse ki çok iyi para kazanıyorsun gibi telkinlerde bulunun ki, çünkü insanlar geçmiş travmalarından, geçmiş batışlarından, iflaslarından ya da babalarının, ailelerinin yaşadığı iflaslardan dolayı da çok cimrileşmiş olabilirler, korkarlar. O yüzden hep onlara şu an iyi durumda olduğunu hatırlatıyor olmanız lazım. Bu çok önemli. Birinden bir şey isteyeceğiniz zaman patronunuz, anneniz, babanız, kocanız, sevgiliniz, onun en keyifli halini seçiyorsunuz. Yani gelip sabahın köründe adamın daha afyonu patlamamışken siz ben bak şunu alacağım derseniz o adam onu yapmaz, yapacak olsa bile. Bir insanın en keyifli zamanında bir şeyleri istiyorsunuz. Ve her bir şey yaptığında ve her aralarda takdir edeceksiniz. İyi ki varsın, benim ihtiyaçlarımı karşılıyorsun. İyi ki varsın, bana çok iyi geliyorsun gibi mutlaka tanımlamalarda ve takdirlerde bulunacağız. Bu çok önemli. Alamadığınız veya paranızı yetiştiremediğiniz şeyler için karşı taraf üzüldüğünüzü bilecek bir kere. Ya telefonum bozuldu, işte şu keşke telefon alabilsem ya, şimdi de indirimdeymiş. Ya ben nasıl para biriktirip işte bunu yapacağım gibi. Neyse arkadaşlar, yani bir şeye ihtiyacınız var, onu almanız gerekiyor ve alamıyorsunuz diye üzüldüğünüzü karşınızdaki bilecek. Bu arada bu başından beri anlattığım her şeyi lütfen adım adım ilerleyin ve hiç kimsenin bir anda değişemeyeceğini unutmayın. Bir sihirli değnek yok ama her insan değişebiliyor. Birazcık istikrarlı olacağız, birazcık zaman tanıyacağız. İnsanların değişmesi kolay değil arkadaşlar ama gerçekten yaparsanız çok çok iyi değişiyor. Alamadığınız şey